Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosu karşınızda. Ya dur bebek, yapma.
Nyup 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 nyup. Evet.
Hemen ben. Bak vurma, bir dakika dur.
Şu ben bu.
Arkadaşlar biz bu oyunda ne yapacağız arkadaşlar? Bir sürü aslında. Birbirimize savaşacağız. Ticaret yapacağız.
He he evet.
TNT yapıp birbirimizi patlatmaya çalışacağız. Hunger Games yapacağız. Yiğit'i döveceğiz. Yiğit beni gebertecek.
Arkadaşlar öyle çıkamadım.
Üzerindeki eşyaları çalacak. Kaçacak. Öldürecek. Her şey olacak. Mükemmel. Hemen şimdi koyuna dalıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle şuraya. Arkadaşlar çalalım. Bir an dikkatimi aldı. Arkadaşlar bakın. Ben şimdi arkadaş şimdiden ben kumları toplayayım. Sonra yarın bir gün gelir barut buluruz. Çakmak buluruz. Yakarız. Arkadaşlar bu oyunun en güzel yanı şans oyunu da oynarız. Lucky Block oynayacağız.
Sen niye şey kırıyorsun ki?
TNT yapmak için ya da cam. Ya ben bu arkadaşlar koyuna iki şey. Oha lan, koyuna tek attım. Aha maden. Çok giresim var ama yapacak bir şeyim yok. Şeyim yok çünkü. Adını söyle. Tahta. Ha.
Kazma kazma.
Tahtam yok Yiğit. Kazma olsa direkt güzel olur. Hadi gel. Şans oynayalım.
Tamam.
Selena, Selena. <laughs> Hey bak kızım. Oha arkadaşlar.
Neredesin?
Neredesin için ben tohum çıkartmaya çalışıyorum. Benim arkadaşlar en büyük geçim kaynağı tohumcu. Oha lan.
Hadi gel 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 yanıma gel abi.
Çöle gömülü.
Abi gel.
Gel Yiğit, gel gel kapışak seninle.
<laughs> Ne zaman kapışacağız?
Şimdi.
Dur o zaman yeni bir şey almam lazım.
Ya da kapışma. Kapışma! Üzerimde 3 tane it var.
Ha tosbağa çıktı. Tosbağa tosbağa. Tosbağa.
Lan boğulmuş varmış burada. Günler boşa gidecek Yiğit.
Ben aldım. Tosbağa öldürmüş.
Öldürmeyecek. Beni öldürmeyecek ki arkadaşlar. Arkadaşlar bu Yiğit beni asla öldüremez. Yani bunu bilenler bilir arkadaşlar yani. Yiğit. Yalnız biz o kadar Yiğit öldüremez mi öldüremez dedik ama Tosbağa'dan bir şey çıktı mı Yiğit?
Evet.
Ne çıktı?
<laughs> Güzel.
Kapı çıktı. Ne çıktı?
Tosbağadan kabuk çıktı
Vay.
Hemen kalkıyoruz ve oyunumuza
Devam ediyoruz. Ve ben ölebilirim artık.
yok.
Keşke ölünce de cesedin ya oyunun en kötü yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ölünce cesedinizin şeyleri itemle çıkması bence. Yani iskeletiniz çıksa bence daha iyi.
Oyuna böyle bir güncelleme gelmesi istiyorum shit arkadaşlar. Kaç sürümüne?
Şimdi 1.10 sürümde şu an.
1.10 mu? Ama 1.10, 1 mi? 2'si mi? 3'ü mü 4'ü mü? Aslında 3'ü 4'ü şimdi attım. Onlar var mı bilmiyorum. Ben 1.10'u biliyorum. 11 biliyorum.
Ben 1.2'ni biliyorum.
1.8 al şimdi öğlen yaptım ki ilk girişimiz yani. Arkadaşlar ben 1.8'e PvP hiç giremiyorum. Adamlar içimden geçiyor. Babu
Ya sen neredesin?
1.8 oynuyor.
Ben Yunus'a da alacağım. Yunus'a neyse bana da. Oha dışından oluyor.
İnşallah ölür. Yunuslar yaşıyor arkadaşlar bu çocuk.
Vurdum mu?
Aa tavşan öldüğünde ben ayağını alayım. Lan ayağı da çıkmadı ki. Bak eti çıktı. Gel lan buraya. Aa yavruymuş bu, öldürmüyor.
Hayır gelme Yunus varsa. İki Yunus'u bana saldırıyor.
Yedi.
Oo!
O da hemen gidin alayım eşyalarını.
Oo! 17.000.
17.000 mi?
Help me.
Aa, arkadaşlar kurtulduk. Yeah.
Help me.
Arkadaşlar biz ne yapacağız şimdi? Yapacaklarını söyleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Videoların belki 8 dakika, 9 dakika olur. Belki de daha az oluyor bazen.
8-9 dakika çok az. Herkese like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Arkadaşlar City Legacy videolarımıza hiç yani izlenmeleri az geliyor yani, beğenmediniz mi? Kodun var Yiğit oldu. Vay
Öldü. Öldü.
öldüğün yerin kodunu atıyor mu?
Evet.
Tamam o zaman sen bittin. O arkadaşlar demir buldum. Şaka nasıl yaptım abi? Yani şimdi arkadaşlar bu başlangıç videosu. Sonra yapacağız arkadaşlar başlangıç.
İki geldi.
Sonra ikinci bölüm evimizi yapacağız arkadaşlar. Ya ilkinde ne oldu arkadaşlar? İlk soru bir kere bizim orada kafa yedi arkadaşlar. O kafa yedi, silindi falan.
Ne yedi? Ne oldu?
Ya oynayamıyordum. Aşırı bug vardı. Bir de server kendisinden kaynaklı. Yani mesela iki tane server'ım vardı mesela. Birine giriyordum. Onda daha çok eşya var. Zombi falan daha çok şey var. Onda şey yapıyordu, ben bir kıramıyordum mesela.
Mesela hadi kuzenim gelmişti bir tane bir gün. Onlar serverda oynuyorduk. Arkadaşlar onda ağaç kazma vardı. Kazma vardı. Onda bir giriyor, onda bir giriyordum. Tak ölüyordum. Ben koşamıyorum. Yürüyemiyorum. Arkadaşlar bu videonun sonunda ne yapacağım? Mükemmel bir şey yapacağım.
Öyle sen nerede?
Ya ben ağaç kırıyorum.
Yanıma gelme.
Niye salak mısın?
Hayır. Evet, hayır.
Ben aynı evde yaşamayacağım ki. Ben farklı ev Neye karşı? Yine karşı. Ağaca geçiyor şu an çocuk. Yok. Çimen kırıyormuş. Ben burada koyun nerede lan koyun? Koyun yok oldu arkadaşlar. Aha ben buradayım.
Sana gelirsen seni sikeyim.
Hıy. Hıy.
Gördüm ki.
Yiğit gelme. Kumlar boşa gitti. Lan.
Gördüm seni. Ya.
Lan. Niye bir de söylüyor? Lan git.
Ya.
Yiğit. Kaçtım. Kaçtım arkadaşlar, kaçtım. Ya asla bulamayacağım bir yere gidiyorum.
Ben seni öldürmeyeceğim.
Öldüreceğim ben seni biliyorum. Ama beni asla bulamaz arkadaşlar.
Yok bebeğim. Ben seni bulacağım bir
Arkadaşlar beni asla bulamayacağı bir yere saklan. Beni burada bulsun öleyim. Başka bir şey demiyor. Başka geliyor, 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 geliyor. Öldürmeyeceğim mi?
Öldürmeyeceğim.
Tamam.
Eşek.
Tamam.
Bak bu ağacın altında yaşayalım mı?
Hayır, ben kendi evimi yapmaya gideceğim. Al toprak.
Vallahi ben bu evde yaşayacağım. Baştan Koydum. Ben böyle
Arkana toprak var. Hadi bana ver. Arkadaşlar, videonun sonuna gerek bence. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Daha fazla Minecraft
Like atmayın beyler. Bayanlar beyler. Like atmayın ya. Şu çocuğu sevindirmeyin. Sevince bir garip olur.
Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft videomuzda görüşmek üzere.
Dur dur, bir şey söyleyeceğim.
Hoşçakalın.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben bir oyunda.
Ya.
<laughs>
Hoşçakalın. Bye bye.
Dur dur dur. Dur dur. Dur sana iki istek basma.
Ya dur. Videoyu bitiremedim ben. Öldürme vallahi.